Yani onlara laktasyon ilk dönemde önemli. Rasyonda mesela siz ne kadar koyuyorsunuz?
Abi direkt şöyle aldın yani. Ben köpeklerden korkarım. Benim okurlar var orada. Her an her şey yapabileceğim. Oğlum bunu severken kaç kere böyle
Da aktif olanlar belli. Çok bunlar zaten erkekler çok canlı. Şimdi biz öğrencilerimizi zaman zaman uygulama olarak sahaya, yetiştiricilerin çiftliklerine, işletmelerine götürüyoruz. Özellikle de Romanov koyununun olması bu çiftlikte bize daha da e, ayrı bir özellik kattı. Çünkü bu da e, Türkiye'de bu Romanov koyununu e, son yıllarda artmaya başladı. Yetiştiricisi artıyor, sayısı artmaya başladı. E, öğrencilere de biz pratik olarak, şey, teorik olarak derslerde bildiriyoruz, koyun ırklarını anlatıyoruz. Onları burada pratik olarak bizzat birebir görme fırsatı buldu. Hem de pratiğini yapmış olduk. Onlara bu Romanov koyun özelliklerini anlattık. Romanov koyun özellikleri özellikle çoklu doğum e, özelliğine sahip olması. Bu özelliğe sahip dünyada bilinen dört ırktan bir tanesidir. Rusya orijinlidir. Ülkemize getirilmiş. E, her geçen günde yetiştirici artmakta. Yeni yeni çiftlikler kurulmakta. E, biz e, Romanov koyunundan yetiştiriciler özellikle çoklu doğum e, özelliğinden daha fazla et elde etme imkanı bulabilir. Ve bu koyunun erkekleriyle diğer bizim yerli ırklarımız birleştirildiğinde yeni yeni melez e, tipler ortaya çıkabilir. Ve yerli ırklarımızın eksik olan kısmı özellikle çoklu doğum özelliği e, bu arttırılabilir.
E, derslerde görüyorduk zaten ama uygulamalı olarak gördüğümüz daha faydalı oldu. Daha çok bilgi sahibi olduk.
Bu koyunları gördüm. E, koyunlar çok güzel. E, et tutma kabiliyeti yönünden, süt yönünden çok güzel. E, bizim köyde Merinos ırkı yetiştiriciliği yapılıyor ve ben buradan e, Meri, e, Merinos'la Romanov'u melezleyerek yeni bir ırk ortaya çıkarmak istiyorum.
Koyunlarımızı biz Rusya'dan getirttirdik ve çok büyük bir Türkiye'den talep var. Görüyorsunuz zaten Uludağ Üniversitesi'nin öğrencileri de burada ders gördüler. Bu nedenle ben herkese tavsiye ederim. Herkese hayırlı işler dilerim.